Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Kandemir Yılmaz. otuz dördüncü hafta etkinlikleriyle yine birlikteyiz çocuklar. Ee, gene etkinliğimiz Türkçeden başlıyor. Gelin yapalım, kısa, bitirebiliyorsak bu videoda bu etkinliği bitirelim çocuklar. Ee, haftalar tabii konular bitti artık, azaldı. Ufak tefek az konular kaldı. O yüzden videolarda, e, etkinliklerde azaldı çocuklar. Yapalım birlikte. Okuma parçamız var. Ev pikniği demiş. Güneş yüzünü göstermiş, ilkbaharın güzelliği kendini hissettirmeye başlamıştı. Pencereden odaya dalan ışık İdil'in neşesine neşe kattı. Kendi etrafında dönerek şarkı söylemeye başladı. O döndükçe kahverengi bukleli uzun saçları savruluyor, bir şemsiye gibi görünüyordu. Annesi ve babası odanın kapısında durup kızlarını seyrettiler. Şarkısı bitince de alkışladılar. İdil nefes nefese kalmıştı. Yere oturdu. Anne ve babasına gülümsedi. Bugün dışarıda piknik yapmayı isterdim dedi. Ama korona denen bir virüs sebebiyle dışarıya çıkmak tehlikeliydi. Bir süre daha evde olmanın daha güvenli olacağını İdil çok iyi biliyordu. Dudaklarını bebekliğinde yaptığı gibi büktü. Bugün de hava çok güzel dedi iç geçirerek. Resim defterime bir piknik resmi yapayım bari dedi. Odasına gitti. Boyalarını çıkardı ve resim yapmaya başladı. Evet. Metnimiz devam edecek galiba. Metinle ilgili soruları cevaplayacağız. Metinde hangi mevsimden bahsedilmektedir diyor çocuklar. Metinde bakın şurada ilkbahardan bahsediyor. Görmüştük. Gene bakalım metne, garanti olsun. Evet. Zaten güncel şu andaki zamandan bahsediyor çocuklar. Yeni bir metin bu. İlkbaharın güzelliği kendini hissettirmeye başlamıştı. Hemen birinci soruyu cevaplayarak başlayalım çocuklar. Evet. Metinde, metinde ilkbahar mevsiminden bahsedilmektedir. Nokta. İdil'in neşesine neşe katan şey neydi? Evet, bizim İdil Su'ya da selam söylüyorum buradan. Ee, İdil'in neşesine neşe katan şey neydi bakalım.
Evet, bu inme çıkma uğraştırıyor bizi. Pencereden odaya dolan ışık İdil'in neşesine neşe kattı. O zaman yazalım çocuklar birlikte. Gelebilirsek oraya tabii. İdil'in neşesine neşe katan şey pencereden odaya dolan ışıktı diyoruz çocuklar. İdil'in neşesine neşe katan şey pencereden odaya dolan ışıktı diyoruz çocuklar. Devam edelim. İdil'in saçları hakkında neler söylenebilir? Bukleli saçları vardı değil mi İdil'in? Bakalım gene metinden çocuklar. Evet. O döndükçe kahverengi bukleli uzun saçları savruluyor, şemsiye gibi görünüyordu. Kahverengi, uzun ve bukleli olduğundan bahsediyor. Bukleli böyle lüle lüle demek. Bakın şu resimde gördüğünüz gibi. Yazalım o zaman. İdil'in saçları e, kahverengi virgül bukleli ve uzundu. Nokta. İdil'in saçları kahverengi, bukleli ve uzundu. İdil'in savrulan saçları neye benziyordu? Ona da baktık ya az önce, şemsiye diyordu ya çocuklar. İdil'in savrulan saçları şemsiyeye benziyordu. İdil'in savrulan saçları şemsiyeye benziyordu. İdil şarkısını bitirince onu kim alkışladı? Annesi mi alkışlamıştı? Kim alkışlamıştı? Babası da var mıydı? Annesi ve babası odanın kapısında durup kızlarını seyrettiler. Şarkısı bitince de alkışladılar. Kim? Anne ve babası alkışlamış çocuklar.
İdil şarkısını bitirince anne ve babası alkışladı. İdil şarkısını bitirince anne ve babası alkışladı. İdil ne yapmayı istiyordu çocuklar? İdil piknik yapmak istiyordu değil mi? İdil piknik yapmak istiyordu. Dışarı çıkmak niye tehlikeliydi? Korona virüsü yüzünden dışarı çıkmak tehlikeliydi. Değil mi çocuklar? Bunu biliyoruz zaten, bakmaya gerek yok. İdil resim yapmak için nereye gitti? İdil nereye gidiyor çocuklar resim yapmak için? Bakalım. Balkona mı çıkıyor? Bugün de hava çok güzel dedi içki içerek. Resim defterime bir piknik resmi yapayım bari dedi. Odasına gitti. Odasına gitmiş. Bakın çocuklar, yanlış yazacaktık. Hemen yazalım. Evet. İdil resim yapmak için odasına gitti. İdil resim yapmak için odasına gitti. Metnimiz devam ediyor. Evet, okuyalım çocuklar birlikte. Yarım saat sonra annesi İdil'e seslenerek salona gelmesini istedi. Hemen geliyorum anneciğim dedi. Salona girdiğinde şaşkınlık ve sevinç duyguları birbirine karıştı. Annesi ve babası salonun ortasına kocaman bir piknik sofrası kurmuşlardı. Kare desenli masa örtüsünü yere sermişler, pembe piknik tabaklarının içine elma, ekmek, peynir, reçel ve domates koymuşlardı. Bir bardak da meyve suyu vardı. Annesi eliyle sofrayı göstererek "Al sana ev pikniği, iyi eğlenceler dileriz" dedi. İdil sevinçle "Teşekkürler, sizi çok seviyorum" diyerek odasına koştu. Oyuncak bebekleri ve beyaz kuzusu Bulut'la geri döndü.
Oyun arkadaşlarıyla beraber sofraya oturdu. Evin her yerinde İdil'in mutlulukla söylediği şarkı işitiliyordu. Ne yapmışlar? Demokraside çareler tükenmez çocuklar. Dışarı çıkamıyorsak evde yapalım demişler o pikniği. Anne ve babası İdil'e güzel bir sürpriz hazırlamış. Annesi İdil'e seslenerek ne yapmasını istedi? Salona gelmesini mi istemişti? Ne istedi bakalım çocuklar. İdil'e seslenerek bakın salona gelmesini istedi. Yazalım. Annesi İdil'e seslenerek salona gelmesini istedi. Nokta. İdil'in salonun ortasında gördüğü şey neydi? Bakalım neydi? Hemen geliyorum anneciğim dedi. Salona girdiğinde şaşkınlık ve sevinç duyguları birbirine karıştı. Annesi babası salonun ortasına kocaman bir piknik sofrası kurmuşlardı. O zaman İdil'in salonda gördüğü ne çocuklar? Piknik sofrası. İdil'in salonun ortasında gördüğü şey kocaman bir piknik sofrasıydı. Dört başı mamur güzel bir piknik sofrası görmüş. Üçüncü soru. İdil salona girdiğinde hangi duyguları hissetti? Sevinç ve şaşkınlıktı değil mi çocuklar? Bakalım. Salona girdiğinde şaşkınlık ve sevinç duygularını yaşadı. Sevinç mutlu bir şey gördüğümüz zaman o duyguyu yaşarız. Şaşkınlık da çocuklar beklenmedik bir durum karşısında şaşırırız. İdil de böyle bir sürprizi beklemiyordu. İdil salona girdiğinde şaşkınlık ve sevinç duygularını hissetti. Nokta. İdil salona girdiğinde şaşkınlık ve sevinç duygularını hissetti. Dördüncü sorumuz, sofrada hangi yiyecekler vardı? Bakalım çocuklar, sofrada hangi yiyecekler var?
Kare desenli masa örtüsünü yere sermişler. Pembe piknik tabaklarının içine elma, ekmek, peynir, reçel, domates. Elma, ekmek, peynir, reçel, domates. Sofrada elma, virgül, ekmek, virgül, peynir, virgül, reçel ve domates vardı. Nokta. Sofrada elma, ekmek, peynir, reçel ve domates vardı. Limonata falan da vardı da yiyecek dediği için bunları saydık. İdil odasına niçin gitti? Bakalım İdil odasına niçin gitsin? Oyuncak bebekleri ve beyaz kuzusu Bulut'la geri döndü. Oyun arkadaşlarını almak için gidiyor çocuklar. Oyun arkadaşlarını da yanına getiriyor. Sanki onun arkadaşlarıymış gibi. İdil oyun arkadaşlarını getirmek için odasına gitti. Nokta. Oyuncak kuzusunun adı neydi? Bulut muydu çocuklar? Bakın, oyuncak bebekleri ve beyaz kuzusu Bulut'la geri döndü. Oyuncak kuzusuna, bakın büyük yazılıyor çünkü Bulut adını koymuş. Adını koymuştu. Bir şeye biz bir isim verirsek o artık özel isim olur çocuklar. Bize özel olur. O yüzden oyuncak kuzusuna Bulut adını koymuştu diyoruz. Sizce anne ve babasının İdil'e ev pikniği hazırlamasının sebebi ne olabilir? Sizce diyor çocuklar, cevaplayalım. Niye gitti? Bir saniye çocuklar. Evet, görüntü gitti mi diye baktım da heh, sıkıntı yok. Sizce anne ve babasının İdil'e ev pikniği hazırlamasının sebebi ne olabilir? Ee, dışarı çıkamamasını telafi etmek değil mi çocuklar?
Ee, anne ve babasının İdil'e ev pikniği hazırlamalarının sebebi virgül dışarıya çıkamıyor olmaları. Daha uzatırız da şimdi kısaca yazdım yani. Anne ve babasının İdil'e ev pikniği hazırlamalarının sebebi dışarıya çıkamıyor olmaları. Yani dışarı çıkamadıkları için o, bu durumu böyle telafi ediyorlar. Evin her yerinde işitilen ses neydi? Ne yaptı İdil mutlulukla en sonunda? Şarkı söylüyordu değil mi? Evin her yerinden işitilen ses İdil'in söylediği şarkıydı. Nokta. Evin her yerinden işitilen ses İdil'in söylediği şarkıydı. Evet çocuklar. Türkçe bu şekilde. Bu hafta diyorum ya kısa. Sıvı ölçüleri, bunlardan da bahsedelim kısaca. Şimdi çocuklar biz sıvıları normalde gene standart ölçü birimleriyle ölçüyoruz. Bu ne? Sıvıları bir kaba koyarak ölçeriz. Bu e, kapların üstünde mesela koladan, meyve suyundan, sudan biliyorsunuz litre yazıyor. Kısaltması da L. İşte bu sıvı ölçü birimi çocuklar. Bunlar standart olan ölçme birimleri. Biz gene standart olmayanları öğreneceğiz. Bunlar da herhangi bir kap. İçine sıvı alabilen bir kap. Bakalım bunlardan hangisi sıvı ölçmek için kullanılabilir diyor. Şu mesela sürahi, bu kullanılır. Bu kilo ağırlık ölçmek için. Fincan mesela, bir fincan kahve diyoruz mesela. Bir kova. Kova kullanılabilir çocuklar. Sıvılar akışkan olduğu için çocuklar bir kabın içinde ölçmemiz gerekir. Şeyle ölçemeyiz yani. Nedir onun ismi? Teraziyle şeyle ölçemeyiz. Yandaki kupa ile ölçeceğimiz sıvı maddelerini bulmacada bulup boyayalım. Şimdi hemen bakın, bir kupa limonata diyebiliriz. Bir kupa, bir fincan kahve diyebiliriz. Yağ diyebiliriz. Ondan sonra bakın mazot diyebiliriz. Ondan sonra ayran diyebiliriz. Ondan sonra çay diyebiliriz. Ondan sonra süt diyebiliriz. Var mı başka görebileceğimiz? Valla benim gördüklerim bunlar. Armut, fındık, un falan görüyorum. Bunlar olmaz. Sıvı madde dediği için. Ama çocuklar bazı katı maddeler de böyle akışkan özellik gösterir. Mercimek, nohut mesela kavanozlarda falan saklayabiliriz. O istisnai bir durumdur. Buradaki sıvı maddeler benim gördüklerim bunlar. Şerbet falan var mı? Yani su varmış bakın şurada, onu unutuyorduk. Su var. En önemlisi su zaten.
Başka var mı? Başka da görünen ee, bir sıvı ölçüsü yok. Bunları bu şekilde bulmacadan buluyoruz. Sıvıları hangileriyle ölçebiliriz? E, kepçeyle mesela çorba alıyoruz. Bu olur. Kova olur. Kaşık olur. Terazi olmaz. Çay bardağı olur. Sürahi olur. Cetvel olmaz. Bu da bir sürahi. Damacana olur çocuklar. Fincan olur. Şişe olur. Minik kaşık olur. Dereceli kap çocuklar bu. Dereceli silindir. Bu olur. Tavanın içerisine hadi bu da olsun ya. Buna da sıvı yapabiliriz. Sıvı sabun ve tas. Bunlar olur çocuklar. Yani ölçme dediği hangilerine sıvı konulabilir gibi sormuş aslında. Öyle değerlendireceğiz. Aşağıdaki kaplardan en çok suyu hangisi alır? Kova mı daha çok alır? Ufak e, şişe mi? Tabii ki kova. Kepçe daha fazla alır burada da çocuklar. Sürahi mi, çay bardağı mı? Sürahi tabii ki daha fazla alır. Kase mi, fincan mı? Kase daha fazla alır diyeceğiz çocuklar. Devam edelim. Kapların içindeki sıvı miktarına göre en çoktan en aza doğru sıralayalım. Örnekteki gibi numaralandıralım. Evet, birinci, ikinci, üçüncü yapacağız. En çoktan en aza doğru. Evet. Şimdi bakın en çoktan en aza doğru diyor. En çok bu. Sonra ikinci bu. Üçüncü de bu olacak çocuklar. Burada bakın aynı hizadalar ama geniş olan daha fazla alıyor. Öyle bir yanıltmaca var. Bu birinci. Bu ikinci. En dar olan da üçüncü. Evet, burada tabii ki kepçe en büyük birinci. Sonra çorba kaşığı ikinci. Çay kaşığı veya tatlı kaşığı mı artık tam anlamadım. O da üçüncü. Evet, ne diyor? Kaplardan yarısı dolu olanı işaretleyelim. Aynı kesirlerdeki gibi yarımı dolu olanı işaretleyeceğiz çocuklar. Evet, bu sanki yarım. Kola tam dolu. Bardak yarım. Poşet çay tam dolu. Evet, bu kap yarısı. Sürahi de hemen hemen yarı gibi. Yani işte tam anlaşılmıyor da biraz tahmin işaretliyoruz yani. Tamamı dolu olanları işaretleyelim diyor. Çay tamamı dolu mu? Tamamı dolu değil. Şişenin, limonatanın tamamı dolu. Sürahi dolu. Bu değil, bu değil. Kovanın tamamı dolu. Çayı da herhalde tam dolu gibi vermiş ama çok da önemli değil çocuklar yani işte.
Yandaki kova hangisi ile daha çabuk dolar? Şimdi daha çabuk dolması için daha az sefer yapmamız lazım. Yani bu kovayı dolduracağız. Musluktan her seferinde kepçeyle doldurmak daha uzun sürer. Mesela bu yüz kepçeyle doluyorsa, efendime söyleyeyim, seksen fincanla dolar. Mesela dört beş tane de e, sürahiyle dolar çocuklar. Yani ne kadar az sefer yaparsak daha çabuk dolar. O yüzden en büyük kap bu. Bununla daha hızlı dolar çocuklar. Aşağıdaki kupalar meyve suyu ile doldur. Kupaları istenilen miktara uygun şekilde boyayalım. Yarısı dolu diyor. Şöyle yarısını dolduralım şöyle çocuklar. Az dolu diyor. Bunu az dolduralım. Tamamı dolu da komple dolduruyoruz çocuklar işte içini. Ağzına kadar dolduruyoruz. Çok mu indim? Evet. Aşağıdaki sürahilerden hangisi tamamen doldurmak için daha az suya ihtiyaç vardır? Tamamen zaten bu tamamen dolu. Buna daha az suya ihtiyaç vardır çocuklar. Bunlara daha çok su koymamız gerekir. Aşağıdaki çay bardaklarından hangisini tamamen doldurmak için daha fazla suya ihtiyaç vardır? Boş olanı soruyor çocuklar. Daha fazla suya ihtiyaç olan. O da o yüzden bu seçenek olacak. Aşağıdaki görsellere göre ifadelerden doğru olanlara gülen yüz, yanlış olanlara ağlayan yüz yapalım. Evet, biz tik, tik koyalım çocuklar veya çarpı koyalım. En az sıvı Ç yazan kaptadır. Evet, en az sıvı bunda. Bu doğru. En fazla sıvı C yazan kaptadır. Hayır, bakın A'da en fazla. Bu yanlış. B yazan kapta C yazan kaptan daha fazla sıvı vardır. Hayır, bakın B'de C'den daha az var. Kaplar içerisindeki sıvı miktarına göre çoktan aza doğru sıralandığında A yazan kap en başta olur. Bakın A en fazla olduğu için çoktan aza doğru sıraladığımız için A yazan en başta olur. Doğru. Kaplar içerisindeki sıvı miktarına göre azdan çoğa doğru sıralandığında B yazan kap ikinci sırada olur. Azdan çoğa doğru sıraladığımızda en baştaki Ç olacak, sonra B olacak. O zaman evet B ikinci sırada olacak. Doğru bu çocuklar. Devam edelim. Aşağıdaki kapları içlerindeki sıvı miktarına göre çoktan aza doğru sıralarsak hangisi en sonda yer alır? Çoktan aza doğru sıraladığımıza göre en başta en fazla olan olacak. En az en sonda yer alacak. En az olan da çocuklar bakın C seçeneği.
Üçüncü soru. Tenceredeki sıvıyı aşağıdaki kaplardan hangisine boşaltırsak taşar? Tabii ki çocuklar çay bardağına boşaltırsak taşar. Taşmak demek sıvının o kabın dışına dökülmesi demek. Evet, hayat bilgisi kısmına geldik. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Doğru cümlelere D, yanlış olan cümlelere Y harfi yazalım. Yapalım çocuklar. Bitki ve hayvanlar bizim için önemlidir. Tabii ki bizim için önemlidir. Buna doğru dedik. Bitkiler olmadan insanlar yaşamlarını sürdürebilir. Çocuklar, bitki olmadan insanlar yaşamlarını sürdüremez. Bitkileri hayatımızın her noktasında var. Hem oksijen kaynağımız hem de yiyecek kaynağımız. Bitki ve hayvanları korumamıza gerek yoktur. Kesinlikle yanlış. Açıklama bile yapmama gerek yok. Sıcak havalarda, havalarda kapımıza bir kap su koymalıyız. Apartmanımızın önüne diyor. Doğru. Niçin? Sokak hayvanları ve kuşlar için çocuklar. Parklardaki çiçekleri koparıp annemize verebiliriz. Hayır çocuklar, çiçekler dalında güzel. Bitkilerin suya ihtiyacı vardır. Evet, tabii ki bunu hepimiz biliyoruz. Hayvanlarla dostluk kurmak zordur. Kesinlikle yanlış. Hayvanlarla dostluk kurmak çok kolaydır çocuklar. Devam edelim. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Yanlış davranış sergileyen çocukları işaretleyelim. Evet, bakın çiçek ekiyor, bitki ekiyor toprağa, bu doğru. Kediye su veriyor, bu da doğru. Burada yanlış olan bu davranış çocuklar. Bu yanlış bir davranış. Çiçekleri koparmamalıyız dalında. Evet, köpekle arkadaşlık yapıyor, bu doğru bir davranış. Çiçekleri suluyor, bu da bir da- doğru bir davranış. Bu da köpeği seviyor, bu da doğru bir davranış. Burada aa, köpeğe tekme atmış, görmedim, şu yanlış, pis çocuk. Evet. Şuna bakalım. Bakın gene bir ağacı suluyor. Çok güzel bir davranış. Çimlere basmayan denen yerde basa basa geçiyor. Bu yanlış bir davranış. Evet, burada bak yağmurda kalan bir köpekçiye şemsiye tutuyor. Bu da doğru bir davranış. Evet, buradaki resimleri de yaparsınız çocuklar. Bu haftalık konumuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.